Melih'in buraya geldiğimden haberi yok. Adresini hasta kayıt formundan buldum. Restoranda olanlar için özür dilemek istiyorum.
Bir telefon etmen yeterliydi halbuki.
Yaptığım terbiyesizlik daha fazlasını gerektiriyordu bence. Beyaz bayrakla gelecektim aslında da çiçekleri daha çok seversin diye düşündüm.
Çuha çiçeği değil mi o? Yağının menopoza iyi geldiğini duymuştum. Gelsene içeri.
Özrümü kabul etmeyeceksin diye çok korktum.
Öyle değil mi? Yani ben de senin yerinde olsaydım belki aynı tepkiyi verirdim. Kardeşim kendisinden yaşça büyük bir kadınla beraber.
Aa, yaşla ilgisi yok bunun. Benim derdim başka. O gün de onu sana yansıtmış oldum.
Sağlık problemi değildir umarım.
Yok yok değil. Kocam Sedat emekli olduğundan beri didişip duruyoruz. Önceleri şehir dışına gidiyordu göreve. Fakat artık hep evde 24 saat boyunca.
Zor tabii.
Olmaz mı? Nefes alamıyorum. Her şeye karışıyor. Bunaldım resmen.
Ama böyle içine atma yani konuşmayı dene. İçine atarsan hasta olursun belki değil mi?
Konuşuyorum. Konuşuyorum ama hep bitiminde hırgür. Kekin de harika olmuş.
Afiyet olsun.
Ben artık kalkayım. Senin de dertlerine başını ağrıttım.
Yok rica ederim. Aa bak ne diyeceğim. Bu akşam Sedat'ı da al. Gel bana bir akşam yemeği yiyelim hep beraber. Hem Melih de gelmiş olur. Ne dersin?
Rahatsızlık vermeyelim.
Yok canım rica ederim. Başımın üstünde yeriniz var.
Peki o zaman. Hem Melih de yemeklerini övmüştü bayağı. Tatmak isterim.
Ah hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
Bu kadar erken beklemiyordum doğrusu.
Sana haberlerim var deyince koşturup geldim ben de. Anlat bakalım neymiş haberler?
Meltem geldi bugün.
Aa, bir tatsızlık çıkarmadı değil mi?
Yok canım aksine benden özür dilemek için buralara kadar gelmiş.
Gerçekten mi? Ya bakma sen onun o günkü haline. Aslında iyi kızdır, düşüncelidir benim ablam.
Gerçekten öyle. Ben de onları akşam yemeğine çağırdım.
Onlar derken?
Kocasıyla kendisini.
Canım ne gerek vardı şimdi buna?
Ay düşüncesizlik ettim tabii. Tabii sana da danışmam lazımdı. Kusura bakma lütfen.
Ya yok öyle demek istemedim. Eniştem patavatsızın tekidir. Yani aramızda kalsın ama ben pek haz etmem ondan.
Ben ne bileyim yani Meltem'i öyle nazik görünce dayanamadım. Ama istersen iptal edebilirim.
Ya iptal etsen de acaba senin o güzel yemeklerini ben tek başıma mı yesem? Hı? Şaka şaka. Ama ben senin gibi kibar, güzel bir bayanı artık daha yakından tanımak istiyorum. Hı?
Ocakta yemeğim var. Kusura bakmazsın değil mi?
Ay ne güzel çiçekler bunlar böyle.
Buradaki en güzel çiçek sensin. Senin için.
Teşekkür ederim.
Korna çalıyordu zaten orada. Hem trafikte kadın şoförleri eziyorlar.
Kadınlıkla ne alakası var ya? Sen sol şeritte kaplumbağa gibi yavaş gidiyordun.
Ben yasal hızla ilerliyordum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Nerminciğim.
Merhaba, aslında daha önce gelecektik ama... Meltem,
Uzatma.
uzatan sensin.
Buyurun içeri, sofra hazır.
Yemekler nefis. Ellerinize sağlık Nermin Hanım.
Afiyet olsun.
Rahmetli annemin yemeklerinden sonra yediğim en nefis yemekti.
Annen mi? Sizin askeride pişen karavana bile senin annenin yemeklerinden lezzetlidir.
Annem Meltem'le evlenmemi hiç istemedi. Ölene kadar da yıldızları hiç barışmadı.
Ben de Meltem Hanım'a onu söylüyordum. Yani böyle olmuş bitmiş şeyleri tekrar tartışmanın hiçbir zaman anlamı olmuyor değil mi?
Asıl benim annem senin ne mal olduğunu çok iyi biliyordu da. Ah işte ben dinlemedim. Melih şahit işte.
Ya şurada hep beraber yemek yiyoruz. Başlamayın yine.
E tamam, tam ben de onu söylüyordum işte. Ben hayatta güzel bir yemek yemedim bu kadının elinden.
Ah yeter artık be. Nermin doğru söylüyormuş. Ne hissediyorsan onu söyle demişti. Tam da şunu hissediyorum. Ben boşanmak istiyorum. Hem de hemen.
Asıl ben boşanmak istiyorum. Zerre tahammülüm kalmasın ha. Davayı da ben açacağım.
Sedat Bey lütfen, burada gerçekten bir yanlış anlama var lütfen.
Nermin bırak. Nereye gidiyorsa gitsin. Ablamla böyle konuşmaya hakkı yok.
Gören de ablanı koruduğunu sanır. Siz ancak kendi pisliklerinizi örtün. Sen önce kendi evliliğini bitir.
Yeter be, defol! Defol git buradan! Yürü!
Ya ben hislerinizi birbirinize anlatın falan derken böyle boşanma diyeceğiniz hiçbir zaman aklıma gelmezdi. Kusura bakmayın, çok şaşırdım.
Boş ver. İnceldiği yerden kopsun.
Sen ablama niye boşanması gerektiğini söyledin ki?
Ben niye öyle bir şey yapayım ki Melih? Konuşup anlaşmalar üzerine tavsiyelerde bulundum. Hem böyle bir yemeği niye tertip edeyim değil mi? Aralarındaki soğukluk gitsin diye. Yani işin bu tarafa doğru varacağını hiç tahmin bile edemezdim. Doğrusu şaşırdım kaldım.
Sedat böyledir. Ummadık yerde kavga çıkarır, ondan sonra pişkin pişkin üste çıkar. Sen de kusura bakma ne olur, böyle suçlar gibi oldum seni.
Enişten Sedat öyle giderken ne demek istedi?
Canım saçmaladı işte, ne diyecek?
Ya yok yani senle ablam böyle pisliklerinizi örtmeye çalışıyor musunuz falan.
Ya ben ablamın tarafını tutuyorum ya, o da zırvalıyor işte. Yani dayanamayıp bir tane patlatacaktım suratına ama... Neyse, zor tuttum kendimi.
Ay iyi ki böyle bir şey yapmadın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.